Güvenlik Konseyi veto makinesi.
A B D.
En kalabalık seyirci topluluğu.
Birleşmiş Milletler.
Netanyahu'ya göre İsrail güvenliğini tehlikeye atan kitle.
Çocuklar ve bebekler.
Manipüle edilmiş kamuoyu hobisi.
Duyarsızlık.
Söylemlerle örtüşmeyen.
Eylem.
Dünyanın en büyük açık hava hapishanesi.
Gazze.
İsrail güvenliğini en çok riske sokan yapı.
Hastaneler.
Biriyle tanışmak için ölmesini bekleme eylemi.
İngiltere.
Katliamı çatışma diye pazarlamak. Diplomatik nokta nokta.
Jonglörlük.
Uluslararası medya hobisi.
Kutuplaştırma.
Devamı olmayan yetkili açıklaması.
Laf.
Birleşmiş Milletler erteleme hastalığı çeşidi.
Müzakereler.
Lüks gibi görünen hayal.
Normale dönmek.
Netanyahu.
Oro.
Önlem görünümlü soykırım.
Pişkinlik.
İsrail'in uluslararası hukuku ihlal alışkanlığı.
Rutin.
Kör bürokrasiye sivil direnç.
Sumut.
Monologdan ibaret sözde Orta Doğu barış planı.
Tiyatro.
Bombalara dirençli tek şey.
Umut.
Üç maymunun bile tepkisiz kalamayacağı eylem.
Vahşet.
Suç hafifletici diplomatik dil.
Yumuşatma.
Sessizlikle yok edilebileceğine inanılan zorbalık.
Zulüm. Kazandın mı? Yarışma dışında.